Günaydın arkadaşlar. Aydın Nazilli Kestane Camii üzerinde Yöre Mobilya'nın önünden ben Çiçekçi Fatma Topçu. Herkese sevgiler, saygılar sunuyorum efendim. Şöyle gösterelim. Ne zamandır süs yoncası istiyorlardı arkadaşlar. Geldi arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bayağı köklü. Şöyle kaçlık saksı arkadaşlar. 1.8 yazıyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Yani sanki 8.5'luk veya 10.5'luk saksı gibi. Yani o şekilde göstereyim. Bunlar şöyle, bunlar 110 lira arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şu şekilde şurada çiçeği de var. Tomurcukta arkadaşlar. Yılbaşlarımız 85 arkadaşlar. Şöyle kırmızı mevcut. Şöyle açık pembe var. Koyu pembe var. Şöyle beyaz mevcut arkadaşlar. Burada ithal gardenyamız var. Bu da 200 arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Burada ardisyamız var arkadaşlar. Bu da şöyle göstereyim. Ardisyamız. Bu da 450 arkadaşlar. Bunlar zaten önceki krotonlarımızdan 140 arkadaşlar. Kamelyalarımız 140 arkadaşlar. Yine orkidelerimiz aynı arkadaşlar. Şurada ithal güllerimiz var. 100 lira arkadaşlar. Şöyle pembe var, turuncu var, sarı var, beyaz var, kırmızı, koyu pembe var arkadaşlar. Bunlar 100 lira arkadaşlar. Şimdi Alaska fil kulaklarımız geldi. İkişer adet. Şöyle klasik var. Bir de şöyle varigatalısı var arkadaşlar. Şu 180 arkadaşlar. Şu 220 arkadaşlar. Şöyle göstereyim yaprağın altında. Çok değişik. Şöyle göstereyim. 220 arkadaşlar. Doğal çiçeklerimiz var yine. Burada solanumlarımız var. Bunlar da 110 lira arkadaşlar. Guzmanyamız şöyle 250, frezyamız pardon. Burada ithal dikenler taşlar. Bunlar 75 arkadaşlar. Kalanşalarımız şunlar 100 lira arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Senegalilerimiz 85. Bu ithal olan 200 arkadaşlar. Açelyalarımız 200. Şöyle göstereyim. Şamadorumuz 80. Medinalarımız 450. Klivya'mız 450 arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Burada kuzmanyalarımız var 300. Monstera Monkey arkadaşlar, büyük boy. Margarita, yuka ikilimiz var. Zamia italimiz var şurada arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Atatürklerimiz var. Konsetyalarımız. Burada ithal yılbaşılarımız var arkadaşlar. Bunlar 100 lira arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Kırmızı, beyaz mevcut arkadaşlar. Tırlandisi hava bitkilerimiz var. Bunlar da büyük saksı arkadaşlar. Bunlar da 200 arkadaşlar. Şöyle Monstera mankilerimiz var. 100 lira. Uyku çiçeklerimiz bunlar 75 arkadaşlar. Küçük hanımlarımızı soruyordu arkadaşlar. Bunlar 50 lira arkadaşlar. Kohleralarımız 75. Buradaki millilerimiz 50 arkadaşlar. Şöyle göstereyim.
Bunlar da Mondevillalar yerinde kalmamış aşkın arkadaşlar. Ondan bunlar öncekileri şu an hangi renk olduğunu karıştırdım. Yalan söylemeyeyim. Bunlar sıklamenler arkadaşlar. Bunlar 100 lira. Şöyle göstereyim. Kavuçuğumuz var. Burada kokonatımız var. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Bugün tezgahımız bayağı geniş. Çünkü komşum patatesci abi gelmemiş ve onu değerlendirdik. Burada hercel menekşeleri var. Şöyle göstereyim. İri açandır. Şu şekilde. Bunlar 25 arkadaşlar. Şöyle. Burada da yine fidelerimiz 25. Burada yine Mosengana var. Diresina tarzında. Bunlar 150 arkadaşlar. Burada verigatalı kavuçuğumuz var. Şöyle pembesi var arkadaşlar. Bunlar 220 arkadaşlar. Klasikler 180 var, 150 var. Burada Diresina Ricci var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Üçlü. Burada da dua çiçeği var, bir başka türü. Bu da çok güzel bir bitki. Kargosu <laughs> çok zor olur yani öyle düşünüyorum ama çok güzel bir bitki arkadaşlar. Bu 750. Evet, dua çiçeği 750 arkadaşlar. Şöyle kargosu sorun olmasa çok güzel bir bitki. Burada biberiyemiz var. Lavantalarımız var arkadaşlar. Bu Europs var. Yılın 10 ayı açar. Soğuk sıcak etkilemez. Tavsiye edebileceğim bir dış mekan bitkisidir. Çok güzeldir arkadaşlar. Fırçamız var. Burada ortancılarımız var arkadaşlar. Limon çamlarımız var. Burada kartoplarımız var. Süslerimiz, kırmızı mercanlarımız geldi arkadaşlar. Burada limberg var arkadaşlar. Dış mekan bitkisidir. Burada yine kumkatlarımız var. Bodurdur arkadaşlar. Kış ortancalarımız var. Ful yaseminlerimiz var. Arap yaseminlerimiz var. Elgudi çamımız var arkadaşlar. Burada da yaban mersinimiz var. Burada mercan köşkümüz var arkadaşlar. Şöyle ilerleyelim. Burada margarita ikili var arkadaşlar. Margarita ikili de iki boy var. Bu jumbo boy, büyük boy var arkadaşlar. Siyah kavuçuğumuz var. Burada şeflolarımız var. Şöyle göstereyim. Burada tül çiçeklerimiz var. Burada dikenler tacımız var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Burada yine kekiğimiz, lavantamız var. Burada kufayı ben nazilli basması diyorum arkadaşlar. Bu da telgrafımız, para çiçeğimiz var arkadaşlar. Şöyle. Burada kalanşolarımız var. Şöyle göstereyim. Artık yavaş yavaş renkler belli oluyor. Burada kasımpatıların renkleri var arkadaşlar. Burada margarita teklileri var. Şöyle göstereyim. 140 lira. Gayet dolgun ve güzeldir arkadaşlar. Kavuçuklarımız bunlar 150 arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Yuka üçlümüz var. Yuka margarita teklimiz var. Patos sarmaşığımız var. Starliçemiz var. Mosteri deve tabanımız var arkadaşlar. Büyük boy. Burada da margarita ikilimiz var. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Bu gayet güzel. 250 arkadaşlar. Kargo yapılabilir. Şöyle göstereyim ikili. Burada defnemiz var. Bir adet püstül varmış. Burada ıtırımız var. Şöyle göstereyim arkadaşlar.
Burada da taflanımız var. Benjaminimiz var arkadaşlar. Burada kızılay çiçeğimiz var. Klasik yani kırmızı beyaz maalesef şu anda yok. Burada Japon gülün beyazı, kırmızısı, katmersiz kırmızı var arkadaşlar. Pembesi var. Burada yine kelebek canan ve sardunyalar var arkadaşlar. Fide belli değil. Yani rengi belli değil arkadaşlar. Patos sarmaşıklarımız var. Burada yine gardenya, aşk merdiveni, kılıç. Bundan sonra begonyaların fideleri var. Burası 35 arkadaşlar. Şu şekilde göstereyim. Bodur güllerimiz bunlar yerli 50 arkadaşlar. Karanfillerimiz geldi. Bunları fiyatını bilmiyorum. Sormam lazım. Büyük ihtimalle 50-60 civarıdır yani. Cam güzellerimizi onu sormam lazım. Bu da değişik şöyle göstereyim. Bunlar ithal kılıçlarımız farklıdır. 400 lira arkadaş. Gayet dolgun ve tomurcukludur. Şöyle göstereyim. Cam güzelimizde şöyle göstereyim arkadaşlar. Ebruli var ve tek kırmızı var. Şöyle göstereyim. Bunlar atlaslarımız var. Büyük saksılar 150, küçük saksılar 100 lira arkadaşlar. Burada bodur limonlarımız var. Şu kılıçlarımız var arkadaşlar. Şöyle göstereyim bodur limonlarımızı. Burada begonvillerimiz var. Bodur da var, büyüyenler de var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. 150 lira. Şöyle göstereyim. Turuncu, beyaz. Şu şekilde arkadaşlar. Şöyle burada da yine beyaz, sarı ve ebruli dikenler taşlarımız var. 50 lira arkadaşlar. Bu da köyümün keki suyu. Volkan kardeşimin söyleyebilirim. Sağ ol, Allah razı olsun. Onun keki suyu ve getirdim arkadaşlar. Güzeldir. Kendi köyümüzün, komşumun keki suyudur arkadaşlar. Bunlar yemişlerimiz artık başladı. Yazın kurutmuştum. Görmüştünüz arkadaşlar. Dondurucuyu koymuştuk ve bugün artık havalar soğudu. Başladık. Şöyle göstereyim. Yani şöyle çatlak bandırılmış da var arkadaşlar. Çatlak bandırılmamış da var. Boy boy arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Burada çınar begonyalarımız var arkadaşlar. Çınar begonyalarımız 100 lira arkadaşlar. Maçulata Alman begonyamız, söğüt begonyamız, çilli begonyamız, yağlı begonyamız. Onlar 75 arkadaşlar. Küçük saksılarımız. Burada para ağacımız var. Burada sukulentlerimiz var arkadaşlar. Dörtlü aranjman şekilde var. Küçük saksıda dörtlü aranjman şekilde var. Bunlar ahtapot arkadaşlar.
Şöyle göstereyim. Şu şekilde yine ithal kılıçlarımız devamı var. Antalya'mlar 2 boy var arkadaşlar. Deve tabanı 3 boy var. Şu 80 arkadaşlar. Bu 130. Şöyle göstereyim. Bu büyük kamelyamız. Bu da façile para ağaçlarımız var. Bunlar kaç köklü bakalım arkadaşlar. 3 5 kök herhalde sanırım. 2, 3, 4, 3, 5 köklü arkadaşlar. Bunlar 200 arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Burada kalite doğa çiçeğimizin bir başka türü var arkadaşlar. Burada ithal yine uzun boylu kılıçlarımız var. Burada renkli kaktüslerimiz var. Bunlar bu hafta 40 oldu arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Öncekileri 35'ti. Maymunlar 35, beyin ve bunlar 50 arkadaşlar. Burası 30 arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şu şekilde. Şu şekilde arkadaşlar. Gayet ciğerimiz de var. Eforbiyamız var. Şu sarı açan özel tür dedi ya arkadaşlar. Leş kaktüsü o var. Şöyle şu şekilde göstereyim arkadaşlar. Dün bir ablamız leş kaktüslerin bütün renklerini ayır demişti. Ben de onu ayırıyorum şu anda. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Burada türlerimiz var. Burada Afrika menekşelerimiz var arkadaşlar. 80 lira. Şöyle göstereyim. Katmerli. Şöyle ayrı bir renk. Çok güzel var. Şeker pembesi var arkadaşlar. Şöyle mavi gibi olan var. Burada da yine şöyle barışlarımız var arkadaşlar. Lilyumlarımız var. Lilyumlarımız 250 arkadaşlar. Şöyle spati büyük boyumuz var. Bu 300 arkadaşlar. Bu 90 lira arkadaşlar. Kalite doğa çiçeğimiz 170 arkadaşlar. Şöyle difenbakyalarımız var. Bunlar 250 arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Herkese sevgiler, saygılar sunuyorum efendim. Hoşça kalın.